Takipçilerimiz, 2 bardak süt, 1 yumurta, 2 bardak ılık su, tuz, bir tatlı kaşığı tuz, ondan sonra bir tatlı kaşığı şeker, biraz sirke ve kabartma tozuyla yoğurdum. Kulak memesi yumuşaklığında. Tamam. Şimdi açıyorum. Haşhaşımızı yağına erittik. Şeker kattık. Biraz daha yağ katalım.
Evet.
Yarım çay bardağı yağ kattım. Tamam, yeter. Hamurun içine 2 kaşık kattım.
Şeker.
Şeker.
5 kaşık şeker.
5 kaşık şeker. Yarım su bardağı sıvı yağ. Böyle eritiyoruz. Yaptığımız hamurun içine sürüp kıvırıp peksimet yapıyoruz. Böyle açıyoruz.
Bazlama gibi açmayacaksınız. İncecikçe açacaksınız. Ona dikkat edin. Sonra süreceksiniz yumuşacıkçana. Böyle eşimizin yaptığı gibi hamuru incecik açın. Ne kadar ince açarsanız o kadar yumuşacık, ekmeğe benzemeyen bir hamur haline gelir.
Şimdi oldu. Bu oldu. Şimdi haşhaşımızı böyle gezdiriyoruz.
Ege bölgesinin siyah haşhaşı, sarı haşhaşı. Bu sarı haşhaşı isteyen sarı haşhaşla, isteyen kara haşhaşla, isteyen tahinli yapabilir.
Şimdi bunu böyle kıvırıyoruz. Yuvarlıyoruz yani. Kıvrım gibi.
Sonra dilim dilim herkese yetecek şekilde büyüklükte keselim. Önceden yağladığımız tepsiye de sonra sıralıyoruz. Şu şekilde tepsimiz yağlandı. Mümkün olduğunca güzel küçük küçük yaparsanız herkes minnacık minnacık yiyecektir. Yine kendiniz keyfinize göre yapabilirsiniz. Evet, bu şekilde diziliyor. Üzeri yumurta sarısı susamla güzelleştirilecek. Olay bu şekilde devam ediyor. Hamurumuz yoğruldu. Mesele bunu ince olarak açmakta ve tahin veya haşhaş ile, şekerli haşhaşla içerisini zenginleştiriyorsunuz. Önceden de fırını ısıtalım. Bu işlemi yapana kadar fırınımız da 180 derece sıcaklıkta ısınsın. Hazırlandıktan sonra pişmek üzere fırına verilecek. Evet, büyük boy şöyle bir yufka gibi açıyoruz. Büyüklüğünü istediğimiz şekilde ayarlayıp
Oldu.
Peksemetlerimiz siniye, tepsiye sıralanıyor. Mis gibi, lokum gibi peksemetimiz şimdi elde edilecek. Siz de layıkıyla böyle yapabilirsiniz diyorum. Fırınımızın üstteki kademeden sıcaklık ayarı yapıyoruz. Orta kısımdan derece ayarı var. Pardon, üst taraftan süresini ayarlıyoruz. Buradan kaç dakika yapacaksak 40 dakika. Şöyle.
180 derece.
Evet. Derecesini de buradan şöyle şuradaki ibreyi bakarak şuradan ibreye bakıp 30, 60, 100, 180'e kadar böyle getiriyoruz. 180 dereceyi doldurduğu zaman kendiliğinden duruyor. Buradan da alt üst, altı çok yanarsa üstü yakıyoruz. Üstü çok yandı diyorsa ilk önce şurası üst, burası alt. Buradan da her iki rezistansı birden yakmak için. Bu şekilde bir 15 dakika öncesinden fırınımızı ısıtıp sıcaklığını ayarlıyorum. Peksemetlerimiz de tepsimize diziliyor. Hazır olunca içerisine vereceğiz. Bakalım işlemlerimizi devam ettirelim. Evet, tepsimizin üzerini yumurtayla, bir yumurta sarısıyla beyazını ayırıp sarılarını böyle üzerine dağıttık ve şimdi tepsiyi fırına verdik. 40 dakika sonra bakalım pişer diye bakıyoruz. Evet, epey pişti. Şimdi bakalım. Evet, çıtır çıtır mis gibi en son halinde, sıcaklığı da düştü. Evet, şöyle baktığımız zaman üzerinin çıtır çıtır piştiğini görüyoruz. Altının da durumuna bakalım. Üstümüzde yakmadan tabii ki bir yandan tutup bir yandan bakmak biraz sıkıntı verecek ama altı da güzel piştiğini görebiliyoruz. Şöylece mis gibi peksemetlerimizin Pişmiş olduğunu sizlere göstermek istiyoruz. Afiyetle kalın. Güzel günlerde sizler de böyle güzel peksemetler yapın istiyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.